Ne Nasıl Yapılır kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Kaan T-100E elektrikli ilaçlama pompasını işleyeceğiz. Çalıştırmadan önce pompanın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Pompamız 100 litre kapasiteli. Burada da yazıyor zaten. Plastik. Bundan ayrıca polietilen olanları da var arkadaşlar. Ağırlığı 60 kilogram, 35 bar basınç yapıyor. Basınç ile ilaçlama yapıyor. Ayrıca pompanın modeli, şunun modeli FN22. Bunu neden söyledim? Bir arıza durumunda bu modeli söyleyerek işte parça falan isteyebiliyorsunuz. Motor gücü 1,5 beygir, 1400 devir bölü dakikaya sahip. Ayrıca elektrikle çalışıyor zaten. Elektrikli demiştik. Şimdi çalıştırmadan önce birkaç uyarıdan bahsetmek istiyorum sizlere. İlacı dışarıda karıştıracağız. Süzüp içeriye alacağız. Süzüp içine öyle alacağız. Yani direkt bunun içine ilaç katmıyoruz. Zarar veriyor çünkü. Pompa yağını kontrol edeceğiz ara sıra. O da şurada. Şu gördüğünüz sarı tapa var ya, bunu çıkartıyoruz. İçine yağ koyuyoruz. Yağ eksildikçe yağ koyacağız. Bunu unutmayalım. Şunlar gresörlükleri. Şöyle yapalım. Şöyle. Her 5 kullanımdan sonra, yani 5 depodan sonra bu gresörlüklerin temiz yağlanması gerekiyor. İlaçlama bittikten sonra bunu bu şekilde bırakmıyoruz. Ne olur? Şurada tıkamaya neden oluyor. Karıştırma yerinde. Ayrıca tabancayı tıkıyor arkadaşlar. İşimiz bitince yarım depo suyla çalıştırıyoruz. Tıkamaların önüne geçiyoruz. Kış mevsimi geldiğinde de içinde su ya da ilaç kalmasın. Çünkü donuyor. O da zarar veriyor yani. Evet, şimdi montajına bir başlayalım. Daha sonra çalıştıracağız. Şunlar sapları. Ben direkt bağlamayacağım. Öyle tutturacağım. Şunu şöyle tutalım. Düşmesin. Ben o tarafa geçeyim. Sen burada dur.
Bulunduğumuz yerde elektrik şebekesi olmadığı için jeneratör getirdim. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Jeneratör ne için kullanılıyordu? Oh, olmadı. Elektrik şebekesinin olmadığı yerlerde sürekli güç kaynağı olarak kullanılıyordu. Aynı zamanda pekiştirmiş olacağız yani. Şunu da takalım. Tamam. Bu makaramız. Makaranın ucunda montajı kolaylaştırmak için şu aparatlardan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunu da ucuna takıyorum. Buradan bağlamayalım. Direkt oturtalım. Evet. Sen burada dur. Ben şuradan anlatayım. Şurada iki tane hortum var. Bu hortum karıştırmadan pompaya geliyor. Bu hortum da tabancaya gidiyor. Tabancaya giden hortumu şu makara boşluğundan, bu boşluktan katıyorum. Şurada bir oyuk var, göründü mü? Buradan çıkartacağım yavaş yavaş. Tabancanın hortumunu da buna bağlayacağım. Bu parçaya fırdöndü deniyor. Fırdöndü denmesinin sebebi de hortumların açma yapmaması için. Yani başka bir şey bağlansa, yani normali takılmış olsa açma yapar. Pompanın üzerinde 1,5 metrelik hortum gelmiş. Dilerseniz bunu daha da uzatabilirsiniz. 50 metrelik, 60 metrelik hortumlar kullanabilirsiniz ama 100 metre kullandığınızda basınç düşüyor. Bunu da unutmayın. Şu şekil çevirerek sarıyorsunuz. Böyle yani. Şimdi. Tamam, sarmadım. Çalıştırmadan önce nasıl çalıştıracağımızı görelim.
Şu vana basınç ayarını yapıyor. Bu fren de tabancanın açma kapamasını yapıyor arkadaşlar. Açma kapamayı, yani su ilaçlamayla işiniz bitti, kapama yapmak istiyorsunuz. Tabancadan yapmıyorsunuz. Bunu böyle sonuna kadar getirip tabancadan kapatmıyorsunuz. Bu motorunuza zarar verir. Barometresi. Bu da basınç tüpü. Şuradaki vanalarda biri karıştırmanın, biri tabancanın vanası. Şu konumdayken her ikisi de açık. Şu konumdayken her ikisi de kapalı. İlaçlama yapmadan önce ne yapıyorduk? İlacı dışarıda karıştırıyorduk. Süzgeçten, gördük mü süzgeci? Süzgeçten süzerek döküyorduk. İlacımızı karıştırdık. Süzgeçten süzdük. Ve ilacın suya karışması lazım. Ne yapacağız? Karıştırmanın vanasını açıyorum. Tabancanın vanası kapalı olacak. Bu tarafta. 2 dakika karıştırdıktan sonra tam tersini yapacağım. Karıştırmayı kapatacağım. Tabancayı açacağım. Çalıştıralım. Önce her ikisini kapatayım. Şimdi jeneratörü çalıştırıyorum. Cikleyi çektim. Çalıştırdım. Cikleyi anahtarına basıyorum. Burada on ve off var. Anahtara bastık. Tabancayı şimdi alayım. Şimdi karıştırmayı yapacağım. Karıştırma açık. Şuradan da kontrol edebiliriz. Görünüyor mu tabii? Daha sonra bu işlemin tam tersini yapıyorum. Karıştırmayı kapatıyorum. Tabancayı açıyorum. Buradan basıncını ayarlıyorum. Evet, şimdi oldu. Sağa doğru püskürtme yapıyor. Pardon, sola doğru. Sağa doğru da Kapatıyor.
Bunu yapmayın arkadaşlar.
Bunu yapmayacaksınız.
Bakın 10 metre bakın.
Gördünüz mü? Yukarı doğru 10 metre gidiyor arkadaşlar. Hop.
Bakın.
Ben makineyi kapatayım.
10 metre bakın.
Ay, böyle düşürdüm. Bugün Kaan T-100E ilaçlamayı gördük arkadaşlar sizlerle beraber. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz makineler olursa ve sorularınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Hepinize güzel günler diliyorum.